Merhabalar, piyasalar haftaya riskten kaçarak başladı. Rusya-Ukrayna gerginliği fiyatlanıyor. Ons altın ve ons gümüşte yukarı yönlü hareketler görürken borsalarda satış görüyoruz. Peki bu durumda ne yapmalıyız? bist yüz için özellikle bin dokuz yüz yetmiş yediyi takip ediyorum. Eğer burayı aşağı kırarsa düşen trend kanalının içine girmiş olur ve daha aşağı senaryolar gündeme gelir. bist otuzda ise iki bin yüz yetmiş altı benim için önemli. Orada da aşağı kırılması halinde aşağı yönlü trendin devam etmesini bekleyebiliriz. Gümüş için, e, takip ettiğim seviye ise öncelikle yirmi üç yetmiş iki ve sonrasında yirmi üç seksen. Bunun üzerine atması halinde yukarı trendten bahsedebiliriz. Altın için, e, ons tarafında bin sekiz yüz yetmiş yedi, e, öncelikle önemli seviye. Orayı kırması halinde alımlar hızlanabilir. Ama piyasadaki haber akışları her şeyi belirler. Bir anda haber değişirse, haber akışları değişirse senaryolar da değişir. Sakin bir şekilde piyasaları izleyerek itidalli davranmak bu tarz piyasalarda son derece önemlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.